Değerli arkadaşlar merhabalar. Hristiyan topluluğu konusuna devam ediyoruz. Bugün yine Elçilerin İşleri dokuzuncu bölümüne geldik ve bu belki kitabın zirvelerinden bir tanesi. Ee, mesela bugün siz haberleri açtığınızda şöyle bir manşet okursanız, efendim Richard Dawkins dünyaca ünlü ateist Hristiyan oldu. Ee, bu sizi şaşırtır, beni çok şaşırtır yani. Adam yıllardır e, Hristiyanlara aslında e, saldırıyor. E, işte Hristiyan inancıyla, genel olarak Tanrı inancıyla ilgili pek çok makale yazıyor, programlar yapıyor. E, o adam bir anda kalkıp Hristiyan olsa şaşırmaz mıyız? E, tabii ki çok şaşırırız. E, işte şimdi ne görüyoruz? dokuzuncu bölümde e, buraya kadar Hristiyanlığın, İsa Mesih'in izleyicilerinin en büyük düşmanı kalkıp Hristiyan oluyor. Ve Mesih'in en büyük savunucusu, en büyük elçilerinden biri oluyor. Kimden bahsediyorum? Tabii ki Elçi Pavlus'tan bahsediyorum. Ama önceki ismiyle e, Saul olarak burada geçiyor. Bir okuyalım. Diyor ki dokuzuncu bölüm, Saul ise Rabbin öğrencilerine karşı hala tehdit ve ölüm soluyordu. Başkâhine gidip Şam'daki havralara verilmek üzere mektuplar yazmasını istedi. Orada İsa'nın yolunda yürüyen kadın erkek kimi bulsa tutuklayıp Yeruşalim'e getirmek niyetindeydi. Yol alıp Şam'a yaklaştığı sırada birdenbire gökten gelen bir ışık çevresini aydınlattı. Yere yıkılan Saul bir sesin kendisine "Saul, Saul, neden bana zulmediyorsun?" dediğini işitti. Saul, efendim sen kimsin? Dedi. Ben senin zulmettiğin İsa'yım diye yanıt geldi. Haydi kalk ve kente gir. Ne yapman gerektiği sana bildirilecektir. Yani <laughs> inanılmaz bir olay. Önceki bölümden hatırlayacaksınız. Saul özellikle Mesih öğrencilerinden biri olan İstefanos'un ölümüne aslında sebep olmuştu. Yolunu hazırladı, hepsini organize etti. Ama şimdi kendisi imana geliyor. sekizinci bölümde gördük, kapı kapı geziyordu. Bütün imanları aslında kovalıyordu, zulmediyordu. Ve şimdi artık kendi bölgesinde yetinmeyip de diğer şehirlere bile açılmak istiyor. Ve bunun için başkâhinden mektuplar istiyor. Yani Saul artık bunun için seferber oluyor. Hristiyanlığın kökünü kazıyacağım demiştir. Ama tam bu sırada kiminle karşılaşıyor? İsa Mesih'le karşılaşıyor. İşte Saul'un inanmak istemediği şuydu. İsa Mesih'in gerçekten ölümden dirildiğine kesinlikle inanmak istemiyordu. İmanların söylediği bu. Evet, Çarmıha verdiğiniz İsa Tanrı ölümden diriltti diye müjdesini yayıyorlardı. Ama Saul bunu kesinlikle kabul etmiyordu ve yalan deyip de bütün Hristiyanları kovalıyor ve öldürmeye çalışıyordu. Şimdi ise diri Mesih'le karşılaşıyor ve şok oluyor. Gördüğümüz gibi Şam yolunda giderken Rab onu bir yere çalıyor, atından düşürüyor ve bir anda yukarı baktığında kimi görüyor? İsa Mesih'i görüyor. Ve şaşırıyor tabii ki. İsa ne diyor ona? Neden bana zulmediyorsun? Tabii ki çok ilginç. Burada birkaç önemli nokta var. Bir kere göründüğü, ona görünen İsa ismini biliyor. İsmini çağırıyor. Saul, Saul, yani ben seni bilirim. Kim olduğunu gayet iyi biliyorum. Ve ne yapıyor orada? Ee, Saul göğe bakıp diyor ki sen kimsin? Diyor ki ben senin zulmettiğin İsa. Çok ilginç çünkü Saul'un zulmettiği bir topluluk söz konusuydu. Hristiyanlardı ama İsa burada bunu kişiselleştiriyor. Diyor ki onlara yaptığın zulüm bana karşıdır. Sen beni mi yok etmeye çalışıyorsun ki bu mümkün değildir Saul. Kesinlikle bu olmayacaktır. Ve ne oluyor? Yere düşüyor. Sonra diyor ki haydi kalk, şehire gir ve ben sana ne yapman gerektiğini göstereceğim. Tabii ki burada e, Saul mutlaka çok şaşkın. Zaten İsa ile karşılaştığında dikkat ederse orada kullandığı söz çok önemli. Rab ya da Efendi sözünü kullandı. Yani anladı. Karşısındaki varlık sıradan normal biri değildir. Ve o esnada diyor ki Saul'la birlikte yolculuk eden adamların dilleri tutuldu. Oldukları yerde kala kaldılar. Sesi duydularsa da kimseyi göremediler. Saul yerden kalktı ama gözlerini açtığında hiçbir şey göremiyordu. Sonra kendisini elinden tutup Şam'a götürdüler. Üç gün boyunca gözleri görmeyen Saul hiçbir şey yiyip içmedi. Şimdi ne oluyor? Saul orada bu e, Rabbin görkemi karşısında ne oluyor? Gözleri yanıyor adeta. Evet, kör oluyor. Ama ilginçti, ne diyor? Diğer etrafındaki adamlar, ona yardımcı olan insanlar, belki askerler, hepsi duydular bir şeyler oluyor burada ama göremediler. Yani İsa Mesih yalnızca Saul'a göründü. Yalnızca ona kendini gösterdi, görkemini gösterdi. Öyle ki Saul kör oldu. Neden? Çünkü ruhsal olarak zaten kördü. İsa Mesih'in öğrencilerini yok etmeye çalışarak körlüğünü belli etmiştir. Ve şimdi gerçekten kör olarak etrafta geziyor, şehire gidiyor, orada bekliyor ama bir şey yiyemiyor, bir şey içemiyor, oruç tutuyor. Yani yüreğine bir şey dokunmuştur. Ve devam ediyor. Diyor ki Şam'da Hananya adında bir İsa öğrencisi vardı. Bir görümde Rab ona Hananya diye seslendi. Buradayım ya Rab, dedi Hananya. Rab ona kalk dedi. Doğru sokak denilen sokağa git ve Yahuda'nın evinde Saul adında Tarsuslu birini sor.
Şu anda orada dua ediyor. Görümünde yanına Hananya adlı birinin geldiğini ve gözlerini açmak için ellerini kendisinden üzerine koyduğunu görmüştür. E şimdi Hananya'dan şimdi bahsediyor. İlk defa böyle bir adamla karşılaşıyoruz. Bir Yahudi, Mesih imanlısı, o da kaçmıştır Şam'a. Ama bir anda Rab ona görünüyor. Diyor ki Hananya, seninle bir işimiz var. Söyle Rab, ne, ne yapmamı istiyorsun? Şu Saul var ya, onun yanına gitmeni istiyorum. Çünkü o da seni rüyasında görmüştür. Peki Hananya nasıl karşılık verecek? Ya Rab, birçoklarının bu adam hakkında neler anlattıklarını duydum. Yeruşalim'de senin kutsallarına nice kötülük yapmış. Burada da senin adını anan herkesi tutuklamak için başkâhinlerden yetki almıştır. Tabii ki Hananya haklı olarak, hayır Rab, benden ne istiyorsun? Böyle iş mi olur? Ben nasıl gider kendimi teslim ederim? Bu adam bizi yakalamaya, bizi öldürmeye gelmiştir. Tabii ki Rab bilmez mi bunu? Ama Hananya haklı olarak burada sitem ediyor. Rab ona git dedi. Bu adam benim adımı öteki uluslara, krallara ve İsrail oğullarına duyurmak üzere seçilmiş bir aracımdır. Benim adım uğruna ne kadar sıkıntı çekmesi gerekeceğini ona göstereceğim. Yani Rab burada açık açık diyor ki ben seni çağırıyorum Hananya. Ben ne yaptığımı biliyorum. Gideceksin, bu adamı kesinlikle göreceksin, ona şifa vereceksin. Ve bu neden önemli? Saul daha önce zulmediyordu Rabbin halkına. Rab ise şimdi ne yapıyor? O kötülüğü iyiliğe çeviriyor. Ama bunun sonucunda ne oluyor? Eskiden Mesih imanlara, imanlarına zulüm eden Saul, o şimdi zulüm görecektir. Ve ne diyor? Gittiği her yerde baskı görecek. Benim adım uğruna o sıkıntı çekecek. Ne diyor? Üç şey diyor. Öteki uluslara, krallara ve İsrail oğullarına bu müjdeyi duyuracaktır. O benim tanığım olacak. Özel bir aracımdır. Ben onu seçtim diyor Rab. Bunun üzerine Hananya gitti. Eve girdi ve ellerini Saul'un üzerine koydu. Saul kardeş dedi. Sen buraya gelirken yolda sana görünen Rab, yani İsa, gözlerin açılsın ve kutsal ruhla dolasın diye beni yolladı. O anda Saul'un gözlerinden balık pulunu andıran şeyler düştü. Saul yeniden görmeye başladı. Kalkıp vaftiz oldu. Sonra yemek yiyip kuvvet buldu. Evet, mucizevi bir şekilde burada Saul imana geliyor. Hananya yine büyük bir imanla Rabbin dediğini yapıyor. Saul'un yanına gidiyor. Resmen gerçekten kendini tehlikeye atıyor. Ama girdiğinde bakıyor ki Rabbin dediği gibi Saul orada kör, dua ediyor, bekliyor. Gidip elini koyuyor, diyor ki Saul, Rab beni gönderdi. Şimdi gözlerin açılacak ve ne diyor? Saul kardeş diyor. Kardeş diye hitap ediyor. İmanlar arasında birbirimize böyle hitap ederiz bu yüzden. Ve ne diyor? Buraya gelirken sana görünen Rab, Rab İsa'dır adı. Ve o beni gönderdi. Gözlerin açılacak ve daha önemlisi kutsal ruhla dolacaksın. Yani Saul demek ki imana geldi. Ve şimdi Hananya oraya el koymasıyla kutsal ruhla doluyor, vaftiz oluyor ve hizmete başlıyor. Bu neden önemli? Yani Hananya gitmeden olmaz mıydı? Ya olmaz tabii ki. Neden? Çünkü orada bir tanığın olması gerekiyordu. Yani yakında adı çıkacak. Aa, Saul, Hristiyanlığın en büyük düşmanı oldu Hristiyan. Kimse inanmayacak. Ama Hananya diyebilecek, ben kefilim. Rab bana konuştu. Rab beni gönderdi. Evet, doğrudur. İşte bu yüzden önemliydi bir kişinin daha gitmesi ve bunu görmesi. İşte Saul yemek yedi, kuvvet buldu. Devam ediyoruz. Saul birkaç gün Şam'daki öğrencilerin yanında kaldı. Havralarda İsa'nın Tanrı oğlu olduğunu hemen duyurmaya başladı. Onu duyanların hepsi şaşkına döndü. Yeruşalim'de bu adı ananları kırıp geçiren adam bu değil mi? Buraya da öylelerini tutuklayıp başkâhinlere götürmek amacıyla gelmedi mi diyorlardı. Saul ise günden güne güçleniyordu. İsa'nın Mesih olduğuna dair kanıtlar göstererek Şam'da yaşayan Yahudileri şaşkına çeviriyordu. Yani herkes şaşkın. Nasıl olabilir? Bu adamın buraya gelmesteki amacı farklıydı. Buradaki Hristiyanları öldürmek için geldi. Yeruşalim'de ne yaptığını biliyoruz. Bu adam ün salmış bir insan artık. Ama hele bak, Mesih'i duyuruyor. Bir de nasıl duyuruyor? Dikkat ederseniz İsa'nın Tanrı oğlu olduğunu duyuruyor. Tanrı oğlu olduğu ne demek? Mesih. Tanrı oğlu demek vaat edilen Mesih için bir ünvan demektir. İşte ne diyor? İsa beklediğimiz kral Mesih'tir. Çok ilginç. Yani Saul nasıl oluyor da bir anda bunu böyle yapabiliyor? Normalde kalkıp vaaz etmek kolay bir şey değil. Tecrübe ister. Yıllarca insanın buna hazırlanması lazım. Ama dikkat ederseniz Saul zaten yıllardır, yıllardır e, oradaki diğer Hristiyanlarla tartışıyordu. Aynı bu konuları tartışıyordu. Ama şimdi ikna olunca öbür tarafa geçip hep duyduklarını aktarmaya başlıyor. Daha önce İstefanos'la başa çıkamayan Saul şimdi İstefanos'un ağzından konuşur gibi Mesih'i yüceltmeye başlıyor. Ve herkes şaşkın. Aradan günler geçti diyor. Yahudiler Saul'u öldürmek için bir düzen kurdular. Ne var ki kurdukları düzenle ilgili haber Saul'a ulaştı. Yahudiler onu öldürmek için gece gündüz kentin kapılarını gözlüyorlardı. Ama Saul'un öğrencileri geceleyin kendisini aldılar. Kentin surlarından sarkıttıkları bir küfe içinde aşağı indirdiler. Yani zor bela kurtulabiliyor. Eskiden Yahudileri temsilen Hristiyanları zulmeden Saul şimdi Yahudiler tarafından öldürülmek isteniyor. Ve canı için kaçmak zorunda kalıyor. Öyle bir kaçış ki hani surlu bir kent, bütün kapıları kapatmışlar, arıyorlardır onu. O yüzden surun e, dibinden böyle bir küfe içinden e, indiriyorlar. Tabii ki bu bize neyi andırıyor? Eriha'da. Eriha'dan kaçan iki tane casus Rahav döneminde belki hatırlarsınız. Şimdi yine Rab Saul'u bu şekilde kurtarıyor. Yani şimdiden anlamaya başlıyor. Hristiyan olmak hiç de kolay değil. Can tehlikesi hemen yaşamaya başlıyor. Ama devam ediyoruz. Saul Yeruşalim'e varınca oradaki öğrencilere katılmaya çalıştı. Ama hepsi ondan korkuyor. İsa'nın öğrencisi olduğuna inanmıyorlardı. O zaman Barnaba onu alıp elçilere götürdü. Onlara Saul'un Şam yolunda Rabbi nasıl gördüğünü, Rabbin de onunla konuştuğunu, Şam'da ise onun İsa adını nasıl korkusuzca duyurduğunu anlattı. Yani burada ilk defa Barnaba ile karşılaşıyoruz. Yani önemli bir rolü var burada. Daha önce konuştuk. Barnaba Kıbrıslı bir Yahudi ama elçilerin çok güvendiği, cömert bir insan. Ve şimdi Saul ortaya çıktığında hiç kimse yanına yaklaşmak istemiyor. Saul düşünebiliyor musunuz? Topluluğa gelip diyor, arkadaşlar ben de Hristiyanım sizin gibi. Kim inanacak? Kim ona kapıyı açacak? Ama Barnaba cesur bir arkadaş, bir kardeş ve ne yapıyor? Diyor Saul anlat bana bakayım. Ne olmuş sana? Saul ona tane tane anlatınca Barnaba ikna oluyor. Sonra gidip elçilere diyor ki ben bu adama kefilim. Evet, bu adamın dediği doğrudur. Yani Barnaba olmasaydı Saul yani elçi Pavlus hiç olmazdı. İşte Barnaba sayesinde elçi Pavlus bize katılıyor. Devam ediyor yirmi sekizinci ayet. Böylelikle Saul Yeruşalim'de girip çıktıkları her yerde öğrencilerle birlikte bulunarak Rabbin adını korkusuzca duyurmaya başladı. Dili Grekçe olan Yahudilerle konuşup tartışıyordu. Ama onlar onu öldürmeyi tasarlıyorlardı. Kardeşler bunu öğrenince onu Sezariye'ye götürüp oradan Tarsus'a yolladılar. Bütün Yahudiye, Celile ve Samiriye'deki inananlar toplu esenliğe kavuştu. Gelişen ve Rab korkusu içinde yaşayan topluluk kutsal ruhun yardımıyla sayıca büyüyordu. Bu önemli bir adım oluyor kilisenin gelişmesi sürecinde. Yani kilise artık bir refaha kavuşuyor. Şimdiye kadar ne gördük? Baya bir zulüm gördüler. Pavlus'la başlayan zulüm sonucunda imanlar birçok yere dağıldılar. Ama gelin görün şimdi o adam, onlara zulmü uygulayan Saul Hristiyan oluyor ve herkes bir oh çekiyor. Evet, İblisin kötülük için tasarladığını, Rabbin nasıl iyiliğe çevirdiğini burada görebiliyoruz. Ve ne diyor? Her yerde Saul orada Mesih'in müjdesini anlatıyor, duyuruyor, söylüyor işte İsa Rab'dir. Ama hemen böyle başını burada tehlikeye sokuyor. Çünkü çok korkusuz, çok cesurdu Saul. Ve en sonunda imanlar diyor ki yok bak Saul sen git en iyisi. Yoksa burada öldürülürsün, bizim de başımıza iş açarsın. Ve onu Sezariye'ye, Sezariye'den Kendi memleketine Tarsus'a gönderiyorlar. Tabii ki bundan sonra Saul'un Tarsus'ta ne kadar zaman geçirdiğini bilmiyoruz. Yaklaşık bir on yıl geçmiş olabilir. E, arada Saul güçleniyor, imanda büyüyor. E, tam olarak ne yaptığını bilmiyoruz. Arabistan'a üç yıllığına gittiğini biliyoruz. Orada yine Rabbin sesini daha iyi duymak adına. E, ama Saul burada gündemden düşüyor bir süre. Daha sonra on üçüncü bölümde yine karşımıza çıkacaktır. Ama ne diyor? Genel olarak bir esenlik oldu. Ve kilise güçlendi. Sayıca büyüdü. Şimdi yine odak noktası diğer elçilere geri dönüyor. otuz ikinci ayet şunu okuyoruz. Bu arada her tarafı dolaşan Petrus Lidda'da yaşayan kutsallara da uğradı. Orada Eneas adında birine rastladı. Eneas felçliydi. sekiz yıldan beri yatalaktı. Petrus ona, Eneas, İsa Mesih seni iyileştiriyor dedi. Kalk yatağını topla. Eneas hemen ayağa kalktı. Lidda ve Şaron'da yaşayan herkes onu gördü ve Rab'be döndü. Bir mucize. Nasıl? İşte Petrus bu mucizeye aslında burada sebep oluyor. Yani Mesih'in gününde olduğu gibi yine elini uzatıyor. Felçli bu adamı iyileştiriyor. Yine Rab İsa Mesih'in adıyla mucizelerin yapıldığını görebiliyoruz ki bu her yere duyuldu. Bu önemli aynı zamanda. Petrus Yeruşalim'de kalmayıp artık açılmaya başlıyor diğer elçilerle beraber. Ve devam ediyoruz. Yafa'da İsa öğrencisi olan Tabita adında bir kadın vardı. Tabita ceylan anlamına gelir. Bu kadın her zaman iyilik yapıp yoksullara yardım ederdi. O günlerde hastalanıp öldü. Ölüsünü yıkayıp üst kattaki odaya koydular. Lidda Yafa'ya yakın olduğundan Petrus'un Lidda'da bulunduğunu duyan öğrenciler ona iki kişi yollayıp vakit kaybetmeden yanımıza gel diye yalvardılar. Yani duydular. Petrus orada bir felçliği iyileştirdi. Mesih'in gücü yine devrededir. Çağıralım Petrus'u, belki bir mucize daha yapar. Bir gelsin bakalım. Çağırtıyorlar. Tabii ki burada söz konusu olan kadın gerçekten çok kutsal bir kadın. Herkese yardımı dokunan bir kadın. Herkes tarafından sevilen bir kadın. Hatta okuyoruz. Petrus kalkıp onlarla birlikte gitti. Eve varınca onu üst kattaki odaya çıkardılar. Bütün dul kadınlar ağlayarak Petrus'un çevresinde toplandılar. Ona Ceylan'ın kendileriyle birlikteyken diktiği entarilerle üstlükleri gösterdiler. Petrus herkesi dışarı çıkarttı. Diz çöküp dua etti. Sonra ölüye doğru dönerek Tabita kalk dedi.
Kadın gözlerini açtı. Petrus'u görünce doğrulup oturdu. Petrus elini uzatarak onu ayağa kaldırdı. Sonra kutsallarla dul kadınları çağırdı. Ceylanı diri olarak onlara teslim etti. Bu olayın haberi bütün Yafa'ya yayıldı ve birçokları Rab'be inandı. Petrus uzunca bir süre Yafa'da Simon adında bir dericinin evinde kaldı. Yine olağanüstü bir mucize. Bu defa belki mucizelerin kralı diyebileceğimiz en büyük mucize. Ölümü yeniyor. Ölümden biri geri döndürüyor. Ve tabii ki Petrus bunu belki yaparken bir şey hatırlıyor. Benzeri bir olay kendi yaşadı. Hatırlayacaksınız. Yair isminde bir adam vardı. İsa'nın yanına geldi. Dedi ki benim kızım çok hasta. Gelir misin? İsa giderken haber geliyor. O kız öldü. İsa diyor ki sakin ol. Ben geleceğim seninle. Gittiğinde bakıyor ki orada herkes ağlıyor, sızlıyor, dövünüyor, yas tutuyor ve ağıt yakıyor. İsa diyor ki susun. Bu kız ölmedi. Sadece uyuyor. O sırada alay ettiler. İsa üç tane öğrencisini yanına aldı. Hatırlıyor musunuz? Üçünden bir tanesi Petrus'tu. O kızın yanına gitti. Ne dedi ona? Talita kum. Talita kum ne demek? Kalk kızım. Burada bu adamın ismi Tabita. Çok ilginç. Ve diyor ki Tabita kalk. Tabii ki Petrus Mesih gibi e, tam olarak yapmadı. İsa orada kendi yetkisiyle Tanrı oğlu olarak elini uzatıp kaldırdı. Petrus ise diz çöküyor ve yalvarıyor, diyor Rab, iyileştiren, ölümden döndüren sensin. Sen istiyorsan yap şu mucizeyi. Sonra o imanla kalkıp bayanı kaldırıyor. Herkes seviniyor, herkes mutlu oluyor. Tabii ki hemen sorduğumuz soru şu: Rab böyle mucizeler halen yapabiliyor mu? Kesinlikle yapabiliyor. Ama dikkat edersiniz, mucize demek olağanüstü, sıra dışı bir şey. Beklenmedik bir şey. Her daim bir mucize oluyorsa, her bir ihtiyacımız olduğunda mucize oluyorsa bu artık mucize olmaktan çıkar. Bu sıradan olmuş olur. İşte mucizeleri Rab yapar. Rab ne zaman isterse yapar. Her dua ettiğimizde belki olmayabilir ama bazen oluyor. Evet, mucize sonucu kanserden iyileşen insanlar gördük. Evet, ölümden dönenleri de gördük. Her defasında mı? Hayır. Buna karar verecek olan Rab'dir. Ama burada bir nokta daha vurgulamak istiyorum. Bu bölümden ölümden dönmekten daha büyük bir mucize daha gördük. O da hangisi diye sorarsan, Saul gibi bir adamın imana gelmesi. Biliyor musunuz? Bir kişinin iman etmesi, gerçekten Mesih'in önünde diz çöküp tövbe etmesi ve Mesih'e tam olayla teslim olması, hele hele Saul gibi bir adamın böyle iman etmesi gerçekten en büyük mucizelerden bir tanesi. Evet, birçok kişi Mesih'e düşmandır. Belki siz onlardansınız. Ama Rab İsa Mesih size de görünüp diyor ki sen kimi kandırıyorsun? Kendinden başka kimseyi kandırmıyorsun. Sen kime zulmediyorsun? Kime kötülük ediyorsun? Kime laf uzatıyorsun? Rab olan benim. Şimdiden diz çöküp bana gerçekten iman etsen iyi edersin diyecek İsa. O yüzden size şunu söylerim. Daha vakit kaybetmeden Mesih'in önünde diz çöküp ona iman edin. Ve siz de ölümden ölmüş olursunuz. Siz de ölümden yaşama geçmiş olursunuz.